Arkadaşlar merhaba. 12 Aralık 2021 Pazar günü TJK'nın koymuş olduğu bu liste dahilinde Adana'dayız. Adana hipodromundayız. Gündüz yarışları. Tam 7 koşulu bir program var ve bir adet de altılı ganyan var arkadaşlar. Hemen tahminlerimize geçelim. Bugün bol bol at yazacağımız bir program bizi bekliyor Adana'da. Gerçekten çok zor bir program var. Tavsiyelerimiz de ona göre olacak tabii arkadaşlar. Keseye göre de sizler bakacaksınız artık. Şimdi 7'li plase saat 18.30'da birinci koşuyla beraber başlıyor. Handikap 13 koşusu, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar ki Adana'da zaten artık çim koşusu Türkiye'de zaten yok. Bir tek İstanbul'da sentetik kum var biliyorsunuz. Evet, 6 tane burada safkan start oluyor. 2 tane at burada çok ön planda. 1 numaralı Blackbird Mehmet Akyavuz'la ve 4 numaralı Smyrna Storm. Smyrna İzmir'in biliyorsunuz eski ismi. Burada 1 ve 4 Smyrna Storm Mehmet Sait Çelik biniyor. Tabii burada aslında 40 handikap puanıyla en yüksek olan bir at var. Fearless Rival var. Biz onu pas geçtik. 1 ve 4 diyoruz arkadaşlar buraya. Dileyenler o atı da değerlendirmeye alabilirler tabii ki. 59,5 kiloyla Ayhan Kurşun üzerine biniyor. Hiç belli olmaz. Evet. Şimdi arkadaşlar altılı ganyan başlıyor burada ikinci koşuyla beraber saat 7'de. Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pisti çıkacaklar. Başlığımız böyle. 12 tane de safkan var. Burada 12 atın 7 tanesini vereceğiz arkadaşlar. Bu ilk ayakları biz normalde bakın yani saçma falan gelmiyor. Tabii ki burada mesela X ata güveniyoruz yani diyelim. %80-90 gelmiyor arkadaşlar. Yani şimdi dün biz ekip arkadaşlarla onu konuştuk. Dedik yani siz çalışıyorsunuz birinci ayağa. Yani ikinci ayağa ben bir ve ikinci ayakları çok güzel bir çalışma oldu. Ben farkındayım bunun ama yani sonuçta bu normalin dışında geliyor devamlı. Yani normalde o atlar gelmiyor arkadaşlar. Ya bu böyle bakın genelde de birçok bizim üyemiz zaten uyandı. Para da kazanıyorlar bu ilk ayakları çok at yazıp veya kapatıp kazanıyorlar arkadaşlar. Durum bu. Evet, şimdi burada 7 atı verelim. Yani 5 atı dışarıda bırakıyoruz. 2 numaralı Kiremithane diyoruz Harun Çanakçı'yla. Evet, burada her şey çok güzel ama üstündeki Çanakçı neye çanak tutacak belli değil. 8 numaralı Liones Işman Çizik'le, 11 numaralı Parya Akın Sözen'le, Evet, yani mesela bu safkan şimdi çimde normalde bakın burada Akın Sözen gibi usta bir jokey biniyor, bu kaliteli bir safkan, bu belli. Bu da kum performansı ne yapacak bu Adana'da? Evet, 11 numara Parya dedik. 1 numara Katrecik Muhammed Özdemir'le. Bana göre bu atın, şu Katrecik'in tam zamanı geldi. Bugün bu gelecek diye düşünüyorum ben mesela. 6 numara Kayti Hanım Fatih Rüstem Bebek. 5 numaralı Happy Princess Mehmet Akyavuz. Ve 7 numaralı Let Crops Love Mert Ali Solmaz'da. Ha, öyle bir ayak ki bu ayak. Yani gerçekten tebrik etmek lazım. Bu kadar birbirine yakın karman çorman atların, her atın gelebileceği bir ayağı nasıl yaratıyorlar? Helal olsun yani gerçekten. 2, 8, 11, 1, 6, 5, 7 diyoruz. Bakın bu safkanlar, koyduğumuz bu safkanların dışında bir safkanın gelme ihtimali de var bu ayakta. Yani bu bir çare değil yani bu. Ama biz ne yapıyoruz? Kısaltmaya çalışıyoruz. Keseye uygun hale getirmeye çalışıyoruz. O yüzden dikkat etmek lazım bu ayaklara. Sizin de atınız varsa mutlaka ekleyin arkadaşlar bu ilk ayağı. İlk ayak yani altılı. Şimdi şöyle söyleyeyim. Altılı, 6 tane yarışı kazanmaktan çıktı. Yani birinci ayak ve ikinci ayak gibi ve bir de son ayaklar tabii. Bunu unutmayalım. 1, 2 ve son ayak. Yani birinci ayak, ikinci ayak ve altıncı ayakları tutturmaya döndü yani olay. Diğer ayaklar zaten belli oluyor genelde. Evet, şimdi üçüncü koşudayız. Şartlı 2, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum piste çıkacaklar. 14 tane safkan var burada. 6 tane safkana yer vereceğiz. 1 numaralı King Toprak Hışman Çizik'le. Normal şartlar altında kazanması gereken bir safkan bu. Evet arkadaşlar, burada ikinci atımız 7 numaralı Jolly Jumper Fatih Rüstem Bebek'le. 10 numaralı Gülşah Müslüm Çelik'le. 3 numaralı Regina Luna Nizamettin Demir'le. 8 numaralı Ramodayım Burhan Kılınç'la ve 11 numaralı Lucifer Harun Kılıçarslan'la. Evet, bu iki ayak gerçekten çok zor. Hani burada nelerin kimin geleceği gerçekten çok karışık arkadaşlar. 1, 7, 10, 3, 8, 11 olarak biz burada 6 tane at öneriyoruz. Bunların dışında varsa siz de kendi atınızı buraya ilave edebilirsiniz. Ama bu atları yazmanızı da şiddetle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü koşudayız. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1300 metre kum piste çıkacaklar. Burada da arkadaşlar 4 tane at var. Bu 4 atın dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. 4 numaralı Güven Ağa, Mehmet Sait Çelik'le aslında normalde gelecek olan safkanlardan bir tanesi bu. 7 numaralı Gazınç arkadaşlar epeydir koşuyor. Bu safkan biz hak ettiği yerde olduğuna inanmıyoruz. Yani bugün bu grupta Mert Gökalp Aslan gibi iyi bir apranti üzerinde var. 8 numaralı Aslan Seda Hışman Çizik'le burada şans arayacak ve 11 numaralı Yeşilkale Emrah Sincan'la arkadaşlar.
Yine bu güçleri çok birbirine yakın safkanların mücadelesini izleyeceğiz. Bugün Adana'da gerçekten bir tane altılı var ama gerçekten pir var yani derler. İnanılmaz cazip bir program. 4, 7, 8, 11 içerisinde bakalım hangisi gelecek arkadaşlar. Bu 4 attan bir tanesinin geleceğine inanıyoruz. Yazamadığımız atlar tabii ki var burada. 2 numaralı öz oyuncu İsmail Demir biniyor üzerine. 1 numaralı Kanarhan Furkan Çetin biniyor üzerine. Palas Salih arkadaşlar. Muhammed Özdemir'le. Yani burada 6 numaralı Efkarlı Efe. Burada dediğim gibi 4, 7, 8, 11 bizim için ön planda ama diğer safkanların da gelme ihtimali yok mu? Var. İlk 3 ayak arkadaşlar inanılmaz zor. Bu 6 yılı denk getirirsek para kazanıyoruz. Yani altılıda cazip paraların kazanabileceği program. 5. koşu Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü koşusu diye geçiyor. 107.500 lira ikramiye var. Kısa vade 8 bir koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları 1400 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 5 numaralı CR Ayhan Kurşun'la bizim tercihimiz biraz böyle sürprize kaçtığını düşünüyoruz biz. Burada CR tabii ki Ayhan Kurşun'un da üzerinde kumu da seviyor. Adana'ya da tam böyle pişmiş durumda geldi belirli bir süre sonra. Tabi burada birçok kişi Trilya'yı atacaktır. Ya da işte Nart'ın kılıncı olabilir. Ki biz burada arkadaşlar rakibini söyleyelim size. Burada 5 numaranın tek bir rakibi var. O da 7 numaralı Süper Tuna arkadaşlar. İsmail Çizik'le. Yani ikili alacak olanlar 5-7, 7-5 arkalı önlü de olabilir. Tavsiyemiz o yönde. Bir denesinler. Biz burada 5 numaralı CR'ı günün bankosu olarak ilan ediyoruz. Evet, 5. koşudan 6. koşuya geçiyoruz biz. Burada Maiden bir koşu bizi bekliyor. Dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. 11 tane safkan var. Arkadaşlar şimdi burada burayı ikiye ayırdık. Yani at azaltma açısından. 4 atın öncelikle 4 numaralı Lady Sofia Burhan Kılıç'la ve 1 numaralı Fast to Fast Nizamettin Demir'den bir tanesinin gelme ihtimalini çok yüksek görüyoruz biz. Yani 4 ve 1 numaralı safkanların burada bugün iyi koşacağını düşünüyoruz. Ama tabii 10 numaralı Rose Peter ve 9 numaralı Real Chance'de Vedat Abiş'le ve Mehmet Akyavuz biniyor bunlarda. Bunun atlarında şans var. 4 at geçebilenler 4 at geçsin. Yani 4, 1, 10, 9 burası için bizim tavsiyemiz.
Burada bu arada bu Stainless Steel de iyi ama Ayhan Kurşun'un biz burada kazanacağını düşünüyoruz. Yani bizim stratejimize bu uyduğu için burada bunu pas geçtik arkadaşlar. Ama dileyenler 11 numarayı da düşünebilirler. Evet, 7. koşu handikap 14, dişiler 3 yaşlı Araplar 1200 metre, toplam 17 tane safkan var. 6 tane safkan yazacağız buraya. Arkadaşlar geniş bir kupon bu. Dediğim gibi nacizane tavsiyem eğer ortaklığı kupon yapabiliyorsanız bu şekilde yapmanızda yarar var. Yani en azından 150 bin lira verirse 50'şer bin lira 3 kişi paylaşır veya 2 kişi 75'er bin lira, ne bileyim. Yani önemli olan burada tutturmak. Evet, 9 numaralı Kırsal'da Saadettin Boyraz arkadaşlar. Bizim ilk atımız. 7 numaralı Sercanan Emre Akkılıç'la. 12 numaralı Sufle Kırmızı Ekürler Ayhan Kurşun ve 4 numaralı Efsun Fatih Rüstem Bebek'le. 2 numaralı Asil Nefes Hışman Çizik'le. Geldi ama tekrar gelebilir arkadaşlar. 3 numaralı Yaban Arısı Mehmet Keskin'le arkadaşlar. Bu safkan çok iyi bir giriş yaptı ama ondan sonra böyle yavaş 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 kendini unutturdu. Hiç umulmadık bir zamanda ne yapacağı belli olmaz. 15 numaralı Sır Tutan Mert Gökalp Aslan'la. Evet. Burada 9, 7, 12, 2, 3, 15 diyoruz. Arkadaşlar gerçekten çok merak ettiğim bir altılı ganyan günü bugün Adana'da. Hemen hemen tüm koşuları dört gözle izleyeceğim. Bakalım neler olacak. Yani delikanlı gibi olduğu zaman tutturuyoruz. Herkes tutturuyor. Herkes para kazanıyor ama eğer bir farklı bir içten pazarlıklı tutum, hani çok fazla kelime var da terbiyem müsaade etmiyor ona. Hiç böyle bir durum olduğunda içten pazarlıklı veya işte şike, yani kısacası. Bunun adı bildiğiniz şike deniliyor. Şike yapıldığı anda, değil mi? Türkçe'de başka bir şey yok bunun. O zaman da tabii birçok kişi maalesef yatıyor. Kuponlar da yatıyor. Hoş olmuyor. Yani inşallah herkesi delikanlı yarış yapmaya davet ediyoruz arkadaşlar. Ki burada yarış severler ümit ettikleri ikramiyelere ulaşabilsinler diyelim. Evet, Adana ile ilgili görüşlerimiz burada noktalandırıyoruz bugün pazar günü için bu program. Tabii ki İzmir'de de çok cazip bir 9 koşuluk program var. Onunla ilgili videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar ve yabancı yarışları beraber sunuyoruz. Ekip arkadaşlarımızla beraber istişare edip. Evet, iyi bir pazar akşamı geçirmeniz dileğiyle her şey gönlünüze göre olsun. Bol şans diliyoruz. Hoşça kalın.